Arkadaşlar, Erangel haritası yeni Altın Hanedan modunun en son güncellenmiş halinin en detaylı anlatımı. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip kaydedin. Yeni modda alt üst olarak iki tane ana festival alanı bulunuyor. Alttaki ana festival alanına gitmek istediğinizde normal bir şekilde uçaktan atlayacaksınız. Üstteki etkinlik alanına gitmek istediğinizde de atla butonu yanında gördüğünüz gibi paraşütle yüksel butonu bulunuyor. Buna bastıktan sonra bir şey yapmanıza gerek yok. Kendisi üstteki etkinlik alanına bu şekilde gidiyor. Tasarım olarak iki etkinlik alanında aynı, sadece üstteki gördüğünüz gibi hafif karanlık. Alttaki etkinlik alanında gördüğünüz gibi aydınlık. Buraya girdiğiniz zaman özel canlanma hakkı geliyor. Yani burada öldüğünüz zaman can hakkınız gitmeyecek. Ana festival alanına sonradan giriş olmuyor. Yani maç başladığı zaman uçaktan atlayarak buraya girebiliyorsunuz ve buranın on iki dakikaya yakın bir süresi var. Eğer süre dolana kadar buradan çıkmazsanız gördüğünüz gibi sizi bu şekilde uçakla etkinlik alanından çıkartıyor. Ya da süre dolmadan önce çıkmak istiyorsanız da etkinlik alanının içerisinde gördüğünüz gibi bu şekilde kapılar bulunuyor. Buradan sadece bu kapılar sayesinde çıkabiliyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi uçakla maça devam ediyorsunuz. Yeni modda dokuz farklı görev bulunuyor. Bu görevlerin yapılış videosunu yeni mod oyuna geldikten sonra sizlere detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bu görevin başlangıç noktası da etkinlik alanının içerisinde gördüğünüz gibi bu şekilde bir taş var. Bunu açtıktan sonra geri kalan görevi de tamamlamanız gerekiyor. Dediğim gibi bununla ilgili detaylı videoyu sizlere paylaşacağım. Etkinlik alanının içerisinde büyük bir bina bulunuyor. Bu binanın içerisinde gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Burayı açtığınız zaman içerisinden drop lootları ile birlikte kişisel şok cihazı ve moda özel olarak gelen özellikler çıkıyor. Bu arada ikinci bir canlanma kartı çıkmıyor. Yeni modda iki farklı zaman hançeri olacak, sarı ve mavi. Sarı hançer etkinlik alanları içerisinde fazlasıyla bulunuyor. Mavi hançer ise sadece birkaç tane çıkıyor. Ama maç içerisinde sarı hançeri bu gördüğünüz taşla birlikte yükselterek maviye dönüştürebiliyorsunuz. Bu taşı aldıktan sonra sarı hançerle birlikte etkinlik alanlarının içerisinde gördüğünüz gibi bu şekilde ocak bulunuyor. Buraya gelip ocak butonuna bastığınız zaman otuz saniye bekledikten sonra sarı hançer maviye dönüşüyor. Ocak yerleri etkinlik alanlarında ve haritanın belli yerlerinde bulunuyor. Ama söylediğim gibi sarı hançeri maviye yükseltebilmeniz için o taş muhakkak gerekiyor. Sarı ve mavi hançer arasındaki fark arkadaşlar, sarı hançerin kullanma süresi on saniye, bekleme süresi yüz on saniye. Mavi hançerin kullanma süresi on üç saniye, bekleme süresi de yüz saniye. Ama mavi hançerde bir tane daha özellik bulunuyor. Diyelim ki mavi hançerin zaman özelliğini kullandınız ve rakipleriniz tarafından vuruldunuz. Eğer tekseniz ya da arkadaşlarınızla birlikte oynuyorsanız rakipleriniz sizi vurduğu zaman bir seferlik bayılmıyorsunuz ya da ölmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt ayağa kalkıyorsunuz ama elinizdeki mavi hançer bu sefer gitmiş oluyor. Ve bir de iki hançerde de hasarlı araçları hızlı bir şekilde tamir edebiliyorsunuz.